Bir kere PKK, PYD nasıl bir örgüt diye bak şimdi KCK diye bir şey var. Devlet örgütlenmesi. Bilsinler diye anlatıyorum. Bunun Türkiye kolu PKK. Bunların bir sürü ismi var ya, anlasın öğrensin, gençler anlasın öğrensin diye söylüyorum. Bunun siyasi koludur. Yani bu devlet yapılanması içerisinde bir siyasi partidir bu. Türkiye'deki siyasi parti. Bunun ordusu, sözde ordusu HPG denilen yapıdır. Tamam mı? Bunun Irak kolu PÇDK'dır. Bunun Suriye kolu PYD'dir. İran kolu PJAK'tır. Bunun da silahlı ordusu YPG'dir. Şimdi anlatmak istediğim şey şu. Diyoruz ki Abdullah Öcalan şunu söylüyor. PKK silah bırakacak. Bunları bağlamayacak. Şunları bağlamıyor. Bunlar duruyor. Yani PKK'nın devlet yapılanması, yani terör örgütün devlet yapılanması KCK duruyor. Irak ayağı duruyor. Suriye ayağı duruyor. İran ayağı duruyor. Bütün bunlar duruyor. Buradan sadece geliyoruz biz şu ayağının silahını bırakacağını söylüyoruz. Ya bu ayak zaten buraya geldi. PYD ve YPG'ye geldi. Şimdi PYD'nin kuruluş tarihi 2003. Ve bu PYD ne zaman kuruldu? Irak işgal edildiği zaman kuruldu. Niye? Çünkü Irak'tan sonra süreç Suriye'ye geleceği için kuruldu. Bunlar ilk kantonunu Suriye'ye operasyon yaptığı zaman yaptı 2011. 2011 yılında ilk kantonu, Cezire kantonu, Kamışlı kantonu dediğimiz o kantonu kurdular. Şimdi planı bunun üzerine kurdular. Artık biz de diyoruz ki kardeşim PKK yok, bitti. Bunlar da zaten Suriye ordusuna katıldı hep beraber. Suriye'ye katıldı. Şu dakikadan sonra biz diyoruz ki bu ülkede terör bitti. Bu ülkede şey bitti diyoruz. KCK, PKK hepsi silah bıraktı. Ya bütün silahlar burada. Bütün teröristler burada. Bütün hepsi burada ve sen bununla komşu oluyorsun ve bunlara bir devlet armağan ediyorsun. Yaptığımız şey bu. Şunu anlatmaya çalışıyorum. PKK dediğimiz şeyi gittiğinde terör örgütü bitti artık Türkiye'de bir terör örgütü yok dediğinde öyle bir şey söz konusu değil. Suriye coğrafyasını açın bakın, Irak coğrafyasını açın bakın. Orası zaten bütün hepsi PKK'ya orada devlet kuruldu, kurduruldu. Ne diyordu İsrail? Kardeşim bu dört parçada devlet kurulacak. PKK ne diyordu? Aynı şeyi söylüyordu. ABD BOP projesinde ne diyordu? Bir Kürdistan kurulacak, dört parçadan toprak alacak diyordu. Şimdi bu dört parçadan toprak alınıyor. Irak'tan alındı. Suriye'den alınmış olacak ve biz onu tanıyacağız. Ama Türkiye Cumhuriyeti ne? Şunu söyledi ABD ve İsrail. Kardeşim bundan sonra senin ortağın bu PKK. Adını değiştiriyoruz.